Merhaba sevgili izleyenler. Bir indirim reyonu programına daha hoş geldiniz diyor ve programımıza başlıyoruz. Efendim nerede miyiz? Tempo Bilgisayar'dayız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen vakit geçirmeden kampanyalı ürünlere başlıyoruz.
Evet, bizim için e, kampanya sezonu şöyle ki e, karne hediyeleri şimdiden alınmaya başladı. İnşallah e, kardeşlerimizin karneleri güzel olur. E, gönülleri gibi güzel olur. Buyurun kampanyalardan bahsedeyim sizlere. E, Tempo Bilgisayar olarak Casper'ın sekiz yıldır e, hem satıcısı hem yetkili servisiz. Ee, özellikle e, laptopla e, avantajlı diğer markalarda da mağazamızda e, müşterilerimiz faydalanabilir iyi fiyatlardan. Buyurun şöyle bir ürünümüz var. Ee, Samsung'un dört gigabayt RAM'li e, çift çekirdek işlemcisi, yine şık taş, e, tasarımlı, nümerik tuş takımlı harici çok rahat bir tuş takımı var. E, dört gigabayt RAM'li. Bunda da Türkiye'nin en iyi fiyatındayız. E, iddia ediyorum Türkiye'nin en iyi fiyatındayız. E, sloganımız çılgın günler. Mağazamızda çılgın günlerde e, Türkiye'nin en iyi fiyatları var. E, dört gigabayt RAM'li Samsung Notebook, e, metal görünümlü sadece sekiz yüz T L. K D V dahil sekiz yüz T L. Aynı zamanda bütün kredi kartlarına on iki taksit fırsatıyla. Geçelim hemen e, yan tarafında e, abisi var, Asus var. Asus'ta sekiz yüz doksan dokuz T L'de K D V dahil dört gigabayt RAM'li üç yüz yirmi gigabayt hard diskli, yine çift çekirdek işlemcisiyle Asus lisanslı ürünü, e, X elli beş A modeli dört gigabayt RAM'li K D V dahil sekiz yüz doksan dokuz T L çanta mouse hediyesiyle. Buyurun geçelim, yine çılgın günlerde Toshiba var bu kez. Çılgın günlerin yine iddialı bir ürünü, çizilmez kasası sekiz gigabayt RAM'i e, ile e, bin doksan dokuz K D V dahil bin doksan dokuz T L fiyatı var. sekiz gigabayt RAM e, avantajıyla Toshiba. Yine kredi kartının on iki taksit imkanı ve çanta mouse hediyesi var. Hemen geçelim yan tarafta yine bir e, burada da e, H P var. E, Hewlett Packard. E, H P'de de yine iddialı çılgın günler ürünü. E, i üç dört çekirdek işlemcili, sekiz gigabayt RAM'li, beş yüz gigabayt hard diskli, e, bin doksan dokuz T L. Yine Türkiye rekoru bir fiyat. i üç işlemci, sekiz gigabayt RAM, beş yüz hard disk, e, sekiz gigabayt RAM ile çanta mouse hediyesiyle bu H P bin doksan dokuz T L'de. Yine geçiyoruz Casper'ın beyaz özel serisinde, beyaz inci e, diyoruz buna. Bu notebook'un sesini çok beğeniyorum. Sesi ve kamerasını çok beğeniyorum. Özellikle bayanlar için şık bir e, önerilen bir model, şık bir tasarımı var. Pavilyon beyazı, inci beyazı, e, rahat ergonomik tuş takımıyla dokunmatik e, ses ve diğer fonksiyonlar, multimedya özelliğiyle E, güzel bir ürün. sekiz gigabayt RAM'li, çift çekirdek işlemcili, bin doksan dokuz T L'de. K D V dahil bin doksan dokuz T L, sekiz gigabayt RAM ve kredi kartına on iki taksit, yine çanta mouse hediyesiyle. Aynı laptopun siyah incisi var bu kez. Siyah e, modeli. E, ona da şöyle bakabiliriz. Bu da yine nümerik tuş takımı ve e, güçlü sesiyle, pavilyon siyah rengiyle, e, sekiz gigabayt RAM ile bin doksan dokuz T L'de. Buyurun diğer tarafa geçelim. Diğer tarafta da yine çılgın günlerde iddialı fiyatlar var Tempo bilgisayarda. Buyurun. Evet, çılgın günlerdeki iddialı fiyatlarımız devam ediyor. Yine çılgın günler ürünü e, Asus i üç bir laptop, i üç e, ve dört gigabayt RAM'li, e, iki gigabayt ekran kartlı, grafik özelliği üst bir makina. E, bu da bin yüz doksan dokuz lira. bin yüz doksan dokuz T L K D V dahil çanta mouse hediyesiyle. Çılgın günlerde yine iddialı bir fiyat, bu kez e, Acer'dan. E, Acer elli yedi otuz üç modeli dört gigabayt RAM'i i beş özelliğiyle, e, dört çekirdek diye de lanse edilebilir. i beş özelliğine sahip. Bu da bin yüz doksan dokuz T L'de tüm kartların iki taksit ve e, aynı zamanda çanta mouse hediyesi bunda da var. Evet, e, Sony e, laptop, e, Sony'nin yine sekiz gigabayt RAM'li yüksek performanslı bir makinesi bin üç yüz doksan dokuz T L. Bu ürün e, önümüzdeki haftadan itibaren e, Pierre Cardin e, erkek kol saatiyle e, satışta olacak. Onu da şimdiden belirtelim. iki yüz seksen dokuz T L, e, Pierre Cardin mağazalarında iki yüz seksen dokuz T L e, değerinde Pierre Cardin erkek saati hediye bu üründe. E, Sony'nin sekiz gigabayt RAM'li yüksek performanslı ürünü bin üç yüz doksan dokuz T L'de Pierre Cardin erkek kol saati hediyeli. Evet, e, yine Casper'ın e, grafik performansı üst bir makina. Bu oyun tutkunları için e, Türkiye'deki şu an en iddialı fiyatlı ürün. Yani dünyada çıkan her oyunu oynayabilecek en uygun fiyatlı ürün. bin üç yüz T L'de K D V dahil. E, kredi kartlarına yine on iki taksit ve çanta mouse hediyesiyle. Bir diğer tarafta Asus'a geçiyoruz. Asus'un profesyonel serisinde bir ürün. Asus Professional modeli, e, i beş özelliğinde, i beş işlemcisi var. Yine sekiz gigabayt RAM'i var. E, yine iki gigabayt harici ekran kartıyla, e, oynayamayacağı hiçbir ürün yok ve metal kasa, e, grafikte ve oyunda çok üst iddialı bir makina. Yine bunun da fiyatı bin dört yüz doksan dokuz T L'de. Geçiyoruz mağazamızdaki en üstün iki makinaya. E, standımız otuz makinalık ama standımıza da ürünler sığmıyor. Bu okul döneminde, karne döneminde yılın en iyi fiyatlarını ve yılın en zengin ürün çeşidini bulunduruyoruz. üç gigabayt ekran kartlı, bir terabayt yani bin yirmi dört gigabayt hard diskli, on altı gigabayt RAM'li Casper Nirvana, bu da bin sekiz yüz doksan dokuz Tempo bilgisayar farkıyla bu fiyatta. E, Grafikçiler için ve oyun canavarlar için çok üst makine. Bu makinenin bir üst modeli var zaten sadece Türkiye'de. O da i yedi işlemcili. O da yan tarafında. E, bu bilgisayarın şu anda dünyada daha üstü yok. Yani teknolojik olarak daha üstü mümkün değil. Evet, e, masaüstü bilgisayarlara geçmeden önce notebooklarımızı böyle inceledik. sekiz yüz T L'den bin sekiz yüz T L'ye kadar çılgın fiyatlar. Bu saydığım bütün laptoplarda sadece elli T L, yüz T L değil, bir T L bile rakiplere fiyat tanımayan bir fark var. Zincir mağazalarda e, bu fiyatları bulamazsınız. Çanta mouse hediye ediyoruz ve aynı zamanda kredi kartı on iki taksit imkanımız var. Geçelim ultrabooklara ya da masaüstlerine. Buyurun. E şimdi o kadar kampanyamız var ki e, bizim yıl içerisinde en iyi ürün zengin çeşidi olduğu dönem ve aynı zamanda e, karne döneminden dolayı en iyi fiyatlar var. Fiyatlar yarışıyor çünkü. O yüzden her şey, her ürünü anlatmakta sanırım zamanımız kalmayacak. Bir saat yetmez kampanyalarımızı anlatmakta. Tabletlerden bahsetmek istiyorum. Tablet e, Casper'ın yedi inç tabletleri e, ulusal kanallarda da e, reklamlarda, kampanyada iki yüz elli T L, e, yedi inçi yine e, tablet kalemi hediye ediyoruz. Yine kredi kartı on iki taksit. Yine Eskul'un çok çiçekli şık bir e, tableti mümkün. sekiz inç. Yine e, Casper'ın e, bir ürünü daha var. Casper'ın ürününe sırayla gidelim isterseniz. Elimize ne geldiyse. Yine e, Eskul marka çok şık bir tablet. Bu ürün K D V dahil dört yüz T L'de. Çok iyi fiyatta. Şu anda en çok sattığımız ürün. E, harici U S B'den e, W N veya diğer U S B ile takılan internet araçları takılabilir. Yine e, kılıflarımız da bu arada çok zengin çeşitlerdeyiz. Onu da arada söyleyelim. E, tablet kılıflarında yaklaşık yüz yirmi çeşit tabletimiz bulunmakta. iPad ikide iddialı fiyattayız. iPad ikide dokuz yüz elli T L fiyatımız var. Yine kılıfı hediyeli. iPad ikinin on altı gigabayt versiyonunu. Evet, e, yine dokuz inç iddialı bir ürünümüz. Eskul'un bahsettiğim ürünü. Yine Casper'ın on inç bir ürünü. Zincir e, mağazalarda bu fiyat yok. altı yüz T L on nokta bir. E, bu arada Ultrabook'larda da kampanyalar devam ediyor. Ultrabook'larda yüzde yirmi beş indirim var Casper Ultrabook'larda. Yine Türkiye'nin en iyi fiyatları var. Ee, onlara zamanımız kalmadı. Ultrabook'ların farkı sekiz saat şarjının gitmesi, hafif olması. Ee, Ultrabook'lardaki kampanyamız da şu. Ultrabook'larda biliyorsunuz harici D V D writer olmuyor. C D-ROM yeri olmuyor. Ee, C D ve D V D takılamıyor. İnce slim harici e, C D D V D writer hediye ediyoruz Ultrabook alan müşterilerimize. Yine e, masaüstü bilgisayarlarda beyaz ve siyah renk çeşidiyle e, sessiz süper silent kasalarda Casper'ın e, otuza yakın modeli mağazamızda mevcut.
E, yirmi dört ekran e, seçeneği ve on sekiz buçuk ekran seçenekleriyle istediği ekranı seçebilir, istediği bilgisayara müşterilerimiz. Evet, kampanyalarımız böyle. E, sanırım e, müşterilerimize hani burada anlatmakla bitmez, mağazamıza gelmeleri gerekiyor.
Evet.
En azından e, bize uğramadan e, almazsalar seviniriz. Çünkü e, fiyatta da iddialıyız, servisimizde de iddialıyız. E, çok iyi fiyatlarla mağazamıza müşterimizi bekliyoruz.
Evet. Sevgili izleyenler, Tempo Bilgisayar'da çılgın günler devam ediyor. Bunu kaçırmamanız adına mağazamıza hepinizi bekliyoruz.